Arkadaşlar bugün sizlerle Ye oyununu oynayacağız. Ee, şey biraz büyük olabilir ama karakterimi çok küçülteceğim çünkü oyunda ben böyle yapmak istiyorum. Siz e, yapmak istediğiniz boyda yapabilirsiniz. Çok küçüldü. Arkadaşlar ben normal oyunda oynayacağım. Bugün e, şey size çekiyoruz e, yo, ye oyununu. E, ben bu oyunu bir, bir kez oynadığım için her, e, her yer şu an biraz açık. Ondan dolayı e, siz izleyin beni. E, şey keyfine bakın. E, şey rahat etmeyin. Ben e, şey rahatsız olmayın, kardeşinize söyleyin. E, şey sizi rahatsız etmesin. Tabii kardeşiniz varsa. Arkadaşlar üstten başlayalım değil mi? Ben e, şey ben bu oyunu bir kez oynadığım için her, her şey açık, burada istediğiniz kişilere bakabilirsiniz ama kapatalım, rahatsız olmasın. Rahatsız olmayın işte. Bak burada bir sürü arkadaş var. Burada görebilirsiniz. İsterseniz e, gelebilirsiniz oyuna. E, o zaman e, bana arkadaşlık da isteyebilirsiniz. Mehtabis e, benim şey böyle büyük bir tane şey var. sekiz numara var. Böyle iki yıldız var. Böyle gülen yüzü var. Biraz büyük boyu. Bir de saçı sarı. Böyle birisi göreceksiniz. İsterseniz öyle atabilirsiniz. Şu an e, başka biri de benimle oynamak istiyor. Bö bölebilirler ama yine siz onlara bakmayın. Onlar bölüyorlar işte. Bak şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bu bunu ben kendim e, oynamıştım. Siz hatırlamazsınız çünkü ben kendim oynamıştım bu oyunu. Ee, şey o zaman e, şey neden videoları sö e, silindiğini söyleyeyim, bir şey olmuş abim de e, YouTube bir şey atmış. Ondan dolayı abim e, şey bunu kabul etmemiş. Ondan dolayı e, şey kalın silindi. Ondan dolayı e, ben gelmek istiyorsunuz pa Patron Mehmet diye yazarsınız e, şey o zaman gelebilirsiniz. O zaman orada istediğiniz kadar sorun. E, şey abi ben bu oyunu nereden buldum de sonra e, ben yazarım size ye, di, diye bir oyun e, Roblox'ta var. O, oyunu oynarsın de, derim size. Tabi e, şey Roblox'ta şeyleri açarsınız tabi. Yani şeyi gönderirsiniz. O zaman ben yapamam ki bir şey. Siz bir şey söylerseniz ben nasıl anlayayım arkadaşlar sadece? Bunu nasıl anlayayım şimdi? Böyle bir şey söylemezsin ben nasıl anlayayım ki? Hiç kimse bunu anlayamaz. Yani birisi bunu anlarsa e, şey yok artık ama bunu anlaması imkansız. Bir şey göndermezse yani.
Yani anladınız mı arkadaşlar? Yani böyle bir şey yapmayın. Böyle bir şey tekrarlamaya çalışmayın. Onu algılamaya çalışmayın. Arkadaşlar bazen görmüyor, böyle yapabilirsiniz. O zaman görür. Bazen asansör böyle bir şeyler yapabiliyor. Neden yapıyor ben de anlamıyorum ama asansör suçu vallahi bu. Ben ben çıkmalıyım arkadaşlar şu an şu arabadan. Boş veriyorum. Çünkü o araba şey olmuyor. O hep düşürüyor beni. Sonra e, şey tuvalet kağıdı e, şey alamıyor. Tuvalet kağıdı neden bu kadar önemli arkadaşlar, değil mi? Çünkü e, şey oyunda e, şey bölümleri açmak için de. Ondan dolayı yani e, ondan dolayı e, tuvalet kağıdı alırsanız çok iyi olur. Mesela ben aldım şu an. Bu arada ben tablette oynuyorum arkadaşlar. Bu tablet. Bu arada ben bilgisayarda oynamıyorum. Bunu söyleyeyim bir defa, sonra e, unutmazsınız belki. Ben şu turtayı alacağım arkadaşlar. Böyle daha rahat ediyor beni. Siz isterseniz hangisini almak istiyorsanız alabilirsiniz. Bana artık. Vallahi siz ne hangisi istiyorsanız onu alın. Ben vallahi yapmıyorum vallahi. Siz kendiniz seçmelisiniz değil mi? Yani ben size karar vereceğim diye bir şey yok. Bu benim oyunum değil ya. Başkaları yapmış. Demek ki başkaları oyunu. Yani e, bu oyunu herkes e, oynayabilir. Bunu karışan kişi varsa söyleyeyim ben e, şey sensin noob birisi yazarsa ben e, şi, size e, şey Roblox'ta bir hesabı çalındı mı? Roblox'a mail atın, o size yardım eder. E, şey var ya e, böyle bir tane kanal var. Hmm, neydi onun adı? Hmm, neyse siz boş verin. Ama Muhammed, ben arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız atın. Ben kabul ederim. Umut Ege de bu videoyu izliyorsa, kardeşi de buradaysa, ay kardeşi yok da abisi de buradaysa o zaman o gelebilir. Ee, şey arkadaşlık isteği atsa yeter. Bu arada bir defa daha söylüyorum. Ee, şey benim kanalımı arıyorsanız e, Patron Mehmet diye yazarsınız çıkar orada. Yani benim kanalım Patron Mehmet. Şimdi anladınız mı? Arkadaşlar şimdi ben şuna binmek istiyorum. Yok binmiyor sence arkadaşlar. Ben şuna bineyim.
Ben şuna ben bineceğim. Sonic'e bineceğim. Sonic geliyor. Sonic diye bir film var arkadaşlar, biliyor musunuz? Öyle bir film var. Sonic böyle hızlı koşuyor. Böyle bir şey biliyor musunuz? Hani böyle mor bir tane şey de var ya arkadaşı. İşte onu biliyor musunuz? Bu arada şu üzüm niye beni ittiriyor arkadaşlar? Çok saçma değil mi? Arkadaşlar şu an e, şeyi yukarı çıkmalıyız. Yukarı çıkarsak iyi olur. Şu an e, yukarı çıkacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz gibi bu oyun. Şu taraftan gidelim arkadaşlar. Değil mi? Sonic zarar görebilir bazen. Hani böyle bir tane kırmızı adam var ya, işte ona, ona engel oluyor. Hani böyle kırmızı bir tane e, şey Sonic'in arkadaşı var ya, işte o. O da biraz kötü. Onu kötü diye sayalım arkadaşlar. Şu an e, Sonic'i boş verin. Şu an siz keyfine bakıyorsunuz değil mi? Tamam, o zaman siz YouTube'a açın hemen e, girin şu kanala e, me, me, Metin e, kanalına, o zaman hemen görürsünüz benim kanalımı. E, bir de e, şey bir şey söyleyeceğim arkadaşlar da e, şey abimin kanalı merak ediyorsunuz, e, şey e, neydi onun adı? Baytala diye yazarsınız, orada bir tane e, şey böyle Hello Neighbor olan bir tane çocuk çıkacak, onu yapabilirsiniz. Bir de Umut Age'ye soracağım. Umut Age'nin de kanalı şu. Patron Shiva böyle köp köpek var, ona, ona e, böyle kurt var, ona e, şey bakabilirsiniz. Bu arada e, şey Bobby oyunda bilenler e, şey onlar e, şey produr. Yani pro değil de yani seviyorlardır. Arkadaşlar bu arada abi bana girebilir çünkü bu e, şey benim sadece oynadığımı düşünüyor olabilir. Arkadaşlar şurada bakalım abim var mı? Dur giremiyor. Dur. E, buldu bana girebilir. Şurada bir bak.
Tamam, yok arkadaşlar. Abim şu an oyuna girmemiş. Girse çok kötü yakalanırdık. Yakalanmadığımız iyi oldu. Arkadaşlar bu şu an ben şeydeyim, e, şeydeyim ondan dolayı siz e, bakmanıza gerek yok, görüntüsüne gerek yok. Belki e, başka bir videoda açabilirim sizin için. Bu sizin için çünkü. Bu video siz, siz like alın diye. Siz like atmazsanız ben nasıl abonelikle yükseleyim? Hı? Siz, siz like at, like atma ya, like atın yeter. Bir de e, şey bildirimleri açmayı unutmayın. Zili de tabi. Orada zil var. Zil tuşu bastığınız mı o e, açılır. Bu arada abi e, şey ben e, şu oyuna girer misin, şu oyuna girer misin diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Bundan dolayı şu an oyunun başlangıcındayız. Şu an e, şey güzel oldu değil mi arkadaşlar? Videoyu bitiriyorum. E, şey bu bugün e, Ye oyununu e, şey oynadık. Çok eğlenmişsinizdir umarım. E, hep birlikte e, şey hepiniz bu oyuna bana e, şey arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Hadi bay bay. Biraz size e, şey atalım, gösterelim. Görüşürüz.